Herkese merhaba. Arkadaşlar yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün günlerden perşembe. Bir günde ne yiyorum videosu çekmeye karar verdim. Bilmeyenler için hızlı bir özet geçiyorum. Ben kırk iki bedenden otuz dört bedene düştüm ve bunu sporla ve sağlıklı beslenmeyle yaptım. Bu konu hakkında bir videom var. Duru Önver spor, çok yiyerek nasıl zayıflıyorum gibi şeyler yazarsanız aramaya onların hepsi çıkacaktır. Ben de bu videodayken yönlendirme koyarım onlara. Oradan bilgi alabilirsiniz. Ve şunu da söylemek istiyorum. Çok fazla evde spor videosu da gelecek. Onlar için de hazırlanıyorum. Ama önce bir günde ne yiyorumla başlayıp beslenmeyle ilgili genel hatlarıyla böyle konuşmak istedim. Normalde bu videoya çok tepkiliydim. Çünkü bir insanın bir günde ne yediği pek bir şey anlam ifade etmiyor. Önemli olan bir hafta içinde, bir ay içinde ne yediği. Çünkü demek istediğim bir gün kötü beslenmiş olabilirim ama diğer gün onu dengeler ve benzeri. Neyse, ben sadece bu videoda şunu yapmak istedim. Bir günde ne yediklerimi göstereceğim ve aynı zamanda sadece göstermekle kalmayıp neyi neden yaptığımı da anlatacağım ve mesela bunu yemeseydim şunu yerdim gibi örnekler de vereceğim. Sohbet de etmiş olacağız yiyeceklerle alakalı. Öncelikle size vücudumu göstermek istiyorum. Hiçbir şey yememişken sadece bol su içtim ve bir kahve içtim. Önce vücudumu görelim ve daha sonra kısa bir konuşma ve sonra kahvaltı maceramız başlasın. Eski vücudumu yana koyacağım ki gerçekten farkı görün. <laughs> Benim şu kemiklerim inanılmaz aşırı zayıf olduğum için değil, vücut yapım öyle olduğu için çıkıyor. Ben yani mesela otuz sekiz bedenken de o kemiklerim vurguluydu. Her insanın vücut yapısı farklı. Ben daha çok bunlar evet dışa çıkıyor ama bu benim elimde olan bir şey değil. Açlıktan ölmüyorum. <laughs> Çok fazla yiyorum. Ve vücudumun böyle görünmesini gerçekten seviyorum ve sağlıklı hissediyorum. Ops, buraya vurdum. Işık çok güzelken hemen bir şey söyleyeyim. Bu makyajı Instagram'daki melek filtresinden esinlenerek yaptım. Ve eğer siz bunun nasıl yapıldığını görmek isterseniz kesinlikle kanala video çekerim. Bu allığı bulmak için gerçekten Mac'e gidip oradaki kişiye böyle gösterdim hani. Dedim ki lütfen bu filtredeki allıktan alabilir miyiz? Gerçek hayatta da böyle görünmek istiyorum. Ve o da bana ismini söyledi.
Hayallerim gerçek oldu. Ağlayacağım.
<laughs> Ama çok güzel.
Çok teşekkür ederim.
Ben çok seviyorum bunu.
Ben de çok sevdim.
İsterseniz o videoyu yapabilirim. Instagram'da çok fazla bazen şey yorumları alıyorum. Zayıflamadan önce daha güzeldin, zayıflamadan önce çok daha iyiydin ve benzeri. Ben şu an hayatımda hiç olmadığı kadar sağlıklı hissediyorum ve bence önemli olan da bu. Ve bence insanların nasıl Nasıl mutlu hissediyorlarsa o hallerini desteklemeliyiz diyorum. Ve şimdi kahvaltı kısmına geçiyoruz. Arkadaşlar öncelikle genel rutinimden bahsedeyim. Ben sabah uyanırım ve direkt kendime bir tane kahve yaparım. Ama kahveyi içmeden önce kesinlikle bir bardak su içerim. Ne zaman kahve içerseniz bir bardak su için. Çünkü kahve vücuttaki suyu tutuyor. Kahve içtikten sonra genelde spor yapıyorum ve spordan sonra yemek yiyorum. Acıkmadan yemiyorum. Eskiden gerçekten çoğu zaman acıkmadan <laughs> yerdim, yani acıkırken yediğim az olurdu. Acıkmayı gerçekten bekliyorum, vücudumu dinliyorum ve bu inanılmaz önemli bir adım. Bir şeyden daha bahsetmem gerekiyor. O da bu videoda bolca glutensiz lafı duyabilirsiniz. Çünkü ben glutensiz besleniyorum. Neden glutensiz beslendiğimle ilgili apayrı bir video var. Bütün maceramı orada anlatıyorum. Oraya da bakabilirsiniz. Gastroenteroloji bölümünden bir doktora göründüm ve o bana glutensiz beslenmemi söyledi. Her gün her öğünde bir tane ilaç alıyorum sindirimimi desteklemesi için ve aynı zamanda probiyotik kullanıyorum. Yani eğer glutenle ilgili herhangi bir probleminiz yoksa, bir doktor size tanı koymadıysa, özellikle şu karantina günlerinde, bunu özellikle çölyaklar için söylüyorum. Glutensiz ürünleri alırsanız arkadaşlar, glutensiz un, glutensiz çikolata, glutensiz bilmem ne gibi, glutenle probleminiz yokken ve bunu alıyorsanız, gluten hassasiyeti olan, intoleransı olan ve çölyak kişiler normal un, buğday unu yemediği için yani büyük bir problem bu. O yüzden stokları onlar için bitirmeyin. Doktor size tanı koymadıysa lütfen glutensiz beslenmeyin. Çoğu zaman zaten glutensiz un ile yapılan ürünler, buğday unu ile yapılan ürünlerden çok daha fazla kalorili oluyor. Yani bir insan normalde kilo vermek için böyle bir diyet yapacağını sanmıyorum. <laughs> Kilo vermek için gerçekten tek bir formül var. O da harcadığınız kalorinin, vücudunuzun bazal metabolizması var. Siz bütün gün sadece yatakta yatsanız, kolunuzu bile kıpırdatmasanız zaten örnek olarak bin beş yüz kalori vücudunuz harcıyor, değil mi? Siz bir gün içinde bin üç yüz kalorilik, bin dört yüz kalorilik yerseniz geriye iki yüz kalıyor. Açığa yüz kalıyor, iki yüz kalıyor ve o kaloriler daha sonra toplana toplana sizin zayıflamanızı sağlıyor. Yani burada kilo vermedeki tek olay aslında harcadığınızdan daha az kalori almak. Ama bunun da mesela çok güzel yöntemleri var. Mesela dışarı çıkıp şekerli kocaman bir kahve içip yanında sandviç satın almak bin dört yüz kaloriyken sağlıklı besinlerle yapabileceğiniz evdeki yemekler ve bütün öğünlerinizi kapsayacak kadar kocaman kocaman yemeklerin hepsi de aynı zamanda bin dört yüz kalori. Ne demek istediğimi şu an fotoğrafla açıklayacağım. O yüzden sağlıklı beslenmemizdeki olay aslında daha çok yemiş oluyoruz, sağlıklı yemiş oluyoruz ve aynı zamanda kilo veriyoruz. Yani harika bir dünya değil mi? Ben aylardır bunu yapıyorum ve o kadar mutluyum ki. Arada canım tabii ki abur cubur da istiyor ve e, öyle günlerde de buraya küçük bir görsel koyuyorum. Önemli olan sizin yüzde seksen, yüzde seksen oranında ne kadar iyi gittiğiniz, arada yaptığınız kaçamaklar. Arada kaçamak yapabilirsiniz. Önemli olan kesinlikle bunu her öğünde yapmamanız, her gün yapmamanız. Şimdi artık kahvaltı yapalım. Ben acıktım. <laughs> Gerçekten çok acıktım.
Evet, ben şimdi yedim. O bu arada odam çok dağınık. Gerçekten. Burada duş aldığım havlu var. Yerde iki tane bavul var. Seyahatten döndükten sonra hala onları yerleştirmedim. Benimle birlikte odamı topluyorum videosuna ne dersiniz karantina günlerinde? Bence güzel olabilir. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Hatta yarın çekip odamı bugün toplamamak için bir bahane daha. Yarın çekip diğer gün yayınlayabilirim. Ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlara yazın. İlginizi çekerse yapacağım bunu. Karantinada ev oda toplama. <laughs> Sindirim sistemim konusunda çok fazla problem yaşadığım için ve yeni yeni düzeldiği için bunu korumaya çalışıyorum ve mesela kahvaltılarda yulaf ezmesi yemek gerçekten bana çok iyi geliyor. Sindirim sisteminizi düzenleyen şeylerden bir tanesi lif içeren gıdalar tüketmek. Yulaf ezmesinde lif bulunuyor ve bu harika bir şey. Aynı zamanda sizi uzun süre çok tok tutuyor. O kase sizin gözünüzde böyle küçük görünmüş olabilir. Ben de ilk yaptığımda böyle dedim ki bu ne yani, ben bunu hayatta doymam, bundan on tane daha yemem <laughs> gerekir. Ama gerçekten yulaf çok fazla doyurucu ve yoğurdun içinde şişiyor siz o buzdolabında beklettiğiniz süre boyunca. İçine de kayısı attım, kuru incir attım çünkü gerçekten sindirim sistemim konusunda bana en yardımcı olan gıdalar onlar. Yoğurt çok güzel bir probiyotik kaynağı. Probiyotikler bağırsaklarınıza iyi bakterileri gönderiyor ve bu iyi bakteriler sizin sindiriminize yine destek oluyor. Sindirim konusunda çok hassasım. O yüzden her gün mutlaka yoğurt, turşu gibi gıdaları tüketmeye çalışıyorum. Kefir içebiliyorsanız harika. Hatta kefiri evde yapıyorsanız çok harika. Çünkü onlar da sindiriminizi destekleyen çok güzel bir probiyotik kaynağı. Keten tohumunu da eklememin sebebi yine sindirime iyi gelmesi. Bu kombinasyonu ben kahvaltıda günlerdir yapıyorum arkadaşlar ve inanılmaz mutluyum bu konuyla alakalı.
Bunu yapmadığım zaman çok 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 uzun bir dönem kahvaltım şöyleydi. İki tane haşlanmış yumurta yiyordum. Kayısı kıvamı seviyorum ben, öyle yapıyordum. Hatta bir sürü vlogumda var böyle sabahları yaparken. Yanında böyle hindi füme, daha sonra sevdiğim peynirler, onları böyle kapya biber arasına sandviç yapıyordum. Ve böyle yeşillikler ve sevdiğim bir tane meyve. Kahvaltım bu şekilde oluyordu. O kahvaltıyı da seviyorum. Arada yaparım. Hatta başka bir gün bu videoyu tekrar çekersem yine yaparım onu. Yumurtadan çok güzel protein alıyorsunuz. Aynı zamanda meyveden yine lif alıyorsunuz. Ben özellikle yeşil elmayı bu konuda çok fazla seviyorum. Aa, bu arada size lifle alakalı bir şey söylemem gerekiyor. Arkadaşlar, meyve suyunu sıktığınız zaman lifi kaybetmiş oluyorsunuz. O yüzden ben hiçbir zaman evde bile portakal sıkmam. Portakalı yemeyi tercih ediyorum ve ben bir şeyleri içmektense zaten yemeği seven biriyim. Ya bence hiçbir şekilde ısırabileceğiniz şeyleri içmemelisiniz. Eğer yutma ile ilgili bir probleminiz yoksa, boğazınız ağrımıyorsa bence yemelisiniz yani. Bunu söyleyebilirim. Kahvaltılarım genelde bu şekilde oluyor. Bazen de yine yulaf ezmesini kuru meyveler yerine normal meyvelerle karıştırıyorum. Yeşil elmayı dediğim gibi çok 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 seviyorum. Yoğurt, yulaf ezmesi, yeşil elma, tarçın şeklinde ilerliyorum. Bu da çok sevdiğim tatlardan bir tanesi ve sizinle paylaşmak istedim. Bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Yemek yedikten sonra yirmi dakika boyunca su içmenizi önermiyorum. Çünkü yemek yedikten sonra yirmi dakika içinde hemen su içerseniz sindiriminizi etkiliyor kötüye. O yüzden ben her zaman yemek yedikten sonra yirmi dakika sonra su içmeye başlıyorum ve günde iki litre su mutlaka tüketin. Mutlaka, çok önemli. Özellikle karantinadayken ve vücudumuza iyi bakmamız gerekiyorken su tüketimimizi asla azaltmamalıyız. Hiçbir zaman. Şu an videoyu durdurun ve bir bardak su için ve geri gelin lütfen. Sizi seviyorum. Elmalarımı yerken Instagram'a bakıyordum ve orada bir soru gördüm, cevaplamak istedim. Duru, kilo verme aşamasında sabit kiloda kalıp veremediğini hissettiğinde neler yaptın? Paylaşabilir misin bizimle? Öncelikle ben kilo verme aşamasında hiçbir zaman, bir kez bile arkadaşlar, bir kez bile tartılmadım. Tartıdaki sayının hiçbir önemi yok. Gerçekten benim adıma yok. Bunu başka videolarımda da gösteriyordum bu örneği ama yani altmış kilodaki kaslı biriyle altmış kilodaki yağlı biri çok farklı görünür. Ve aynı zamanda sayılar ve görünüş yanıltıcı da olabilir. Ben mesela regl olduğum dönemlerde gerçekten vücudumda bir şişkinlik oluyor. Regl olmadan bir hafta öncesinden başlıyor hatta genelde bu ve bunun da bilimsel bir açıklaması var. Instagram'da daha önce böyle bir paylaşım yapmıştım. Kilo vermedim o süreçte. Sadece şişkindim yani. Üstümde bir şişkinlik vardı hormonal sebeplerden ötürü ve tartılsaydım da iki üç kilo fazla çıkabilirdim ve hatta diyetisyenler de bildiğim kadarıyla özellikle mesela regl döneminde Tartılmayı önermiyor. Sayılara çok takılmayın. Bana kalırsa hiç tartılmayın ve sadece sağlıklı beslenmeye ve hareket etmeye odaklanın. Gerisi zaten arkadaşlar gelecek. Ama bir haftada mucizevi çözüm beklemeyin. İki haftada mucizevi çözüm beklemeyin. En az bir üç ay vermek zorundasınız ciddi değişim görmek için. Sağlıklı verin ki hep devam ettirin. Ve sizi seviyorum. Akşam yemeği çok güzeldi. Size gösterdiğim tabaklarımı yedim. E, turşuyu çok fazla yiyemedim çünkü o kadar <laughs> çok doydum ki biraz yiyebildim. Bu arada saatlerden size hiç haber vermedim. Kahvaltı yaptığım saat on iki gibiydi. Elma yediğim zaman da böyle üç gibiydi. Akşam yemeğini de altı buçukta yedik. Ve şu anda saat yedi buçuk olması lazım. Ben şu an inanılmaz canım kahve içmek istediği için kendime kahve yapacağım. Bu aralarda tabii ki bol su içmeye dikkat ettim. Ve şu an bir buçuk litre ya da iki litre şu ana kadar içtiğime eminim. Ve daha da içeceğim. Ben bu arada çok geç uyuyorum. Dün gece TikTok çektim. TikTok beni bayağı sardı arkadaşlar. <laughs> Cringe şeyler üretmiyorum, yemin ederim. <laughs> Sadece eğleniyorum ve saçmalıyorum ve bence oraya uğramalısınız. <laughs> TikTok'la falan uğraşıp dün dörtte uyudum aynen. Bakalım bugün kaçta uyuyacağım. Size haberdar edeceğim zaten. Şimdi kahvemi yapalım. Akşam yemeğine kısa bir yorum yapmak istiyorum. Annem o pirinçli mercimek çorbasını ilk kez yaptı ve gerçekten çok güzeldi. Ve hem mercimekten hem etten protein aldığım için çok iyi hissediyorum. Genel olarak çok güzel bir yemekti. Yani çok lezzetliydi. Çok mutluyum.
Evet, cilt bakımımı yaptım ve uyumadan önce, gerçi uyumayacağım şimdi, bu videoyu editleyeceğim ama size son bir konuşma yapmak istedim video ile ilgili genel olarak. Bu videonun gidişatından açıkçası kendimle ilgili çok mutluyum. Çünkü aşırı realistik bir video oldu. Gerçekten bugün ne yapacaksam onu yaptım ve bu konuda kendimle gurur duyuyorum. Hiçbir şey rol yapmadım, hiçbir şey olduğundan daha sağlıklı göstermeye çalışmadım. Evet, akşam canım cips yemek istedi. Ben kilo verirken de şu anda hep yüzde seksen kuralına uyuyordum. Canım zararlı bir şey yemek istediği zaman ben o zararlı şeyi iten bir insan değilim. Çünkü isteklerimi ittiğim zaman daha sonra saldırıyorum. Mesela canım Nutella yemek istiyor. O an yemezsem diğer gün yine aklımda Nutella yemek olacak. O yüzden ben yemek istediğim şeyi yiyorum ve sonra hayatıma devam ediyorum. Bu da beni dengelemiş oluyor. İlk başladığımdan beri böyleydim ve yüzde seksen olayına gerçekten katılıyorum. Kilo vermek istiyorsunuz diye kendinizi böyle ölüm diyeti gibi kısıtlamak zorunda değilsiniz. Çünkü önemli olan genel olarak ne yaptığınız. Bir gün ne yaptığınız kesinlikle değil. Bu benim hayatımdaki sadece bir gündü ve mesela yarın eminim ki bundan çok daha iyi besleneceğim ama bugüne bu denk geldi, anlatabiliyor muyum? Daha fazla yapmayı isterim bu videolardan. Yani bir gün çünkü çok yetersiz kalıyor bence. Ama genel olarak videoda bütün konuştuklarımdan genel bir mantık oluşturduğunuzu düşünüyorum. Eğer aklınızda soru varsa sorun, cevaplamaya her zaman hazırım. Bunlarla ilgili daha çok video yapmaya hazırım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Siz bugün neler yediniz? Benimle paylaşın. Eğer videoyu beğendiyseniz beğene basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız beni aşırı mutlu edersiniz. Çünkü neden abone değilsiniz? Her hafta en az iki video yüklüyorum ve sizi eğlendirebileceğime inanıyorum. <laughs> Eğer buraya kadar izlediyseniz ıı, kuğu yazın. Çünkü bana şu an en yakın obje bu ve bunu çok seviyorum. Bu kuğuyu bayağı çok seviyorum. Size aşığım ve bunu çok iyi biliyorsunuz. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Mua.